Marmaris'te yeni yıl ünlü pop rock grubu Gece Yolcuları konseri eşliğinde başladı. Marmaris Belediyesi'nden verilen bilgiye göre Marmaris Belediyesi yılın son gününde yeni yıl coşkusunu Gece Yolcuları konseriyle taçlandırdı. Atatürk Meydanı'nda toplanan yaklaşık 4000 kişi Gece Yolcuları grubunun şarkılarını hep birazdan söyledi. Gecenin sürprizi ise yeni yılın ilk dakikalarında yağdırılan yapay kar oldu. Marmaris'te yeni yıl ünlü pop rock grubu Gece Yolcuları konseriyle kutlandı.
Sensizlikle dolu bu hayatta, bilmem ki hangi zor gün başlıyor. Ne düşünme, su akar yeterini bulur. Kendine iyi bak, beni düşünme, su akar bulunmuyor. Şimdi firar etmiş bende saklanıyor. Kadar beni özlüyor musun? Sen bir rüya.
Atatürk Meydanı'nda toplanan yaklaşık 4000 kişi yağdırılan yapay kar eşliğinde Gece Yolcuları grubunun şarkılarını hep birazdan söyledi.